Hepinize selam arkadaşlar. Bugün gece yarısı burger diye bir korku oyununa girdim. Bu arada arkadaşlar evet, uzun bir aramız bitti. Excellent Studios diyor. Bakalım ne olacak? Gece yarısı hamburger. Herkes için zıplama ya. Oyun, oyun başına bir kez kullanılır. Gece yarısı hamburger diye bir korku oyunu. Üç kişi kaldı. Üç kişiyiz bu arada. Korkunç Burger Fast Food restoranı. Bismillah. O koyun sesi mi? Time to close sıra sırası geldi. Dread Burger. Restorana gir. Girmek için saatimi kullan. Aldım fener. Ha, yirmi Robux'muş. Benim Robux'um kalmadı ki ya. Strongest Battlegrounds'a harcadım. Neredesiniz? Lan neredesiniz? Bacon abi gel. Görüşe göre patron saçta benim için bir not bıraktı. Saç nerede ki? Patron bıraktığı notu oku. Neyse ki sizler için tür hoparlörler kapalı, yani sadece üzerine kadar saçtan müşteri siparişlerini alabileceksiniz. Ayrıca diğer haberlerde mülklerin etrafına gizlenen ve pencerelerden bakan bir gölge figür hakkında müşterilerden bir sürü rapor aldık. Herhangi bir şey görürseniz onlarla etkileşime girmeyin çünkü tehlikeli olabilirler. Ha, işçi geldi. He, müşteriymiş. Merhaba bay. Merhaba efendim, bu gece size nasıl yardımcı olabilirim? Ne? Elimde Sigma mı? Vada of Sigma. Mi o? Ne? Telif yedi. Tam sipariş etmeyi planlıyor musun? Oğlum burada kasacı yok lan. Evet, bir hot dog. Ben etrafta gölge figür var mı diye bakıyorum. Az önce bunu söylemeliydin. Bu <laughs> üç doksan dokuz dolar olacakmış. Dolar. Of. Gelsin paralar. Ben ne kadar alacağım? Ne fazla bir kere alayım. Kasiyere para koy.
Tamam. Buzdolabında yiyecek mi? Muz kabuğunu ne yapacağız? Kaydım ya. Lan kötüymüş. Sevmedim. İçecek alacağım buzdolabından. Burada kahve yeri. Abi ben bir tane espresso alacağım. Bir tane latte. Alım yok. İlla arkaya mı gideceğim ama arkası çok korkunç duruyor. Ha, buradan gidiyorum şuraya. Yemek alacağım. Eyvah. Hmm, teşekkürler iyi insan. Kasiyer biziz o. Demek ki kasiyer biz olacağız. Şimdi canavar gelse tek şöyle kaçarız değil mi? Ama şöyle ölmeyiz lan. O neydi? O otobüs geliyor. Müşteri geliyor sanırım. Otobüs geliyor çünkü. Araba geldi. Ama bu oyun harbiden korkunç bu arada. Silah mı o? Bu da mı Robux'lu? Müşteri geldi bu arada. yüz Robux. Wow, that is real. Vay canına, gerçekten bu kadar geç burada çalışan biri var mı? Evet. Evet, neden olmasın ki? Açın lan kapıyı. He, biz de müşteri olalım. Ha, yok yok, ben içeri geçeceğim. Her neyse, biraz patates kızartması alabilir miyim? Hmm, tabii ki de alabilirsin. Eminim diyor. Tek seferlik hareket için zıplama. Zıplama ne bu arada? Aa, bu maske sanırım canavarın maskesi olacak. Gölge figürü gibi bir şey dedi ya. Onun olacak sanırım. Buzdolabından yiyecek alın ve ızgarada pişirin. Sipariş var. Kız, kız şey alsın da. Oğlum iyi ki iki, iki kişi daha almışım yanıma. Alıyorum yemek. Tamam. Aldık herhalde. Ama yanıma iyi ki iki kişi almışım bu arada. Alexan ve K O X. Oğlum ben tek kişi giysem bunu altıma ederdim. Çünkü çok oldu. Bir de ekran şeyli ya, bulanık gibi ya biraz. Oğlum kız gidiyor. Biz kaldık. Ama neyse biz erkeğiz olmuş olmaz.
Radyodaki haberleri dinle. Yo, dinlemeyeceğim. Ben radyo izlemiyorum. Radyo seyretmiyorum. Acil durum uyarısı. Ne? Adlı seri katilin dün gece hapisten kaçtıktan sonra şehrin etrafında gizlendiği bildirildi. Yani bize gelecek. People call him. İnsanlar ona öyle diyorlar. Ama benim İngilizce yok, Türkçe olsun. İnsanlar ona böyle diyorlar çünkü hep gece görev yapıyor. Genellikle iş yerlerinde gece vardiyaları yapan fakir ruhları hedef. Ee, biz bittik mi o zaman? Bu yüzden bu yüzden herkes içeride kalmaya içeride kalmaya ve gece vardiyası çalışanların seri katil bulana kadar işten ayrılmanızı öneririz. Kaç o zaman? Lan kaç? Şüpheli bir şey görürsem polisi arayacağım. Ben diyormuşum. Herkesin zıplama ne lan? Bu ne? Bu zıplama ne acaba? Jumpscare falan mı atıyor acaba? Aga. Küçük bir araba geldi. İnşallah müşteridir ha. İnşallah seri katilleri altıma ederim. Vallahi oyundan çıkarım, yan girerim Strong Battlegrounds'a. Tamam. Müşteriymiş. Müşteriyle konuş. Konuşalım. Neden merhaba? Neden merhaba, nasıl bir cümle? Asgari ücretin dibi. Bu Türkiye'de yaşıyor ha. Asgari ücret az. Et kardeşim, asgari ücret kimseye yetmiyor ki. Bu arada tost yeri mi lan? Patates yeri. Kova patates yok mu ya? Popeyes'lerde kova patatesler olur. Bunu giyemiyoruz mu? Nasıl ya? Bu burada neden duruyor o zaman? Fantezi erkek. Oğlum Roblox'un Türkçe çevirmiş harbi psikolo psikoloji bozar lan. Hakikaten psikoloji bozar yani. Bu zamanda yiyecek almayız, ızgara pişirin. Hedef ben yapmayacağım. Kız yapsın. O yapıyor, biz bekliyoruz. Aa, pişireceğiz bir de. Ben de yemek yok, ben niye basılı tutuyorum? Kız koyacak. Bu kız da her işi o yapıyor ha. E çünkü bayanlar önden yani. Yani. Bu radyo bize çok yardımcı olur. Şu an bir seri katilin olduğunu öğrendik. Zaten korku oyunuydu. Ben diyorum böyle. Ama ben böyle diyorum. Yani burgercide korku oyunu falan mı? Ben şey sandım bu arada. Burger çalışanı olacak. Biz oradan burger al. Ananı. Ananı satayım.
Kız oyundan çıktı. Biz ne alt yiyeceğiz şimdi? Kanka biz ne alt yiyeceğiz? Gülen yüz olmasın, yüzün niye gülüyor? Büyük ihtimal şimdi hapishane, hapishaneden kaçan seri katil gelecek. Biz oyundan çıkacağız. Ama ben ondan bir jumpscare yemek istiyorum ya. Ben ondan bir jumpscare yemek istiyorum harbi. Geldi. Mavi araba. Müşteri mi? Evet. Ha, polismiş. Tamam iyi. Polis. Hey memur. Size nasıl yardım edebilirim? Bu güzel gece nasıl geçiyor? İyi diyeceğiz. O iyi sanırım. Neden? Yanlış bir şey mi var? Haberi duydun mu? Herkesin güvende olduğundan emin olmak için şehrin etrafına dolaşmakla görevlendirildim. Evet haberleri duydum. Evet haberleri duydum. Buralarda her şey yolunda. İnşallah. Tamamdır. Polis şimdi gidiyordur. Peki bir şey görürseniz lütfen bizi arayın. Nereden arayacağız ki oğlum? Gölge, hem gölge figür var. Var ben başta onu şöyle sandım. Bir tane burger çalışan olacak. Biz burger istemeye gideceğiz sandım. Ondan sonra da burgerci bizi şey yapmaya, şey yapmaya, kova, kovalamaya, kovalamaya başlayacak sandım. Niye ben alıyorum ya? Bura buzdolabı mı? Dondurulmuş burger. Şimdi pişireceğiz bunu. Dondurulmuş burgeri koyduk. Ve burger oldu. Teşekkürler. Sağ ol abi. Teşekkürler ve unutmayın. Garip bir şey görürseniz bizi arayın. Tamam anladım memur. Ya bu memur da hep aynı şeyi söylüyor. Ama memurun gözlüğüne bak. Gri renk. Hem garip bir göz. Bu arada video on bir dakika olmuş. on iki olacak. Mavi bir arabaydı zaten uzaktan böyle. Seri katil de öyle. Süpürge abi süpür. Altı solda. Hayır ya. Ben yapmasam. Bir tek ben mi kaldım lan? Arkadaşlar oyunda seri katili göremedik ya. Bir tek ben kaldım. Ben tek girmem. Korkuyorum. Korkarım. Süpür lan burayı. Süpürge lazım. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. İsterseniz bu videoyu Erva ile çekebilirim. Sona gelebiliriz belki. Arkadaşlar şu şimdilik görüşürüz. Bay bay.